Gel koca usta yanıma gel, koca usta gel. Gel yanıma böyle otur yanımda ya.
O şimdi kamera kapalı ya şimdi.
Herkese bol bol selamlar tabidir. Ben Efsane Petobanlı. Hayırlı Ramazanlar dilerim bacanak. Merhabalar Zekeriya amca.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Dost akrabaya bir mesajın var mı?
Dost akrabaya gel, tüm arkadaşlar tanıdığım tanımadığım insanlar herkese selamlar, hayırlı Ramazanlar dilerim. Nice bayramlara, gelecek bayramlara.
Abicim seni de görüşlerini alayım ya.
Hepsini
Ölümlü dünya.
al, al, al görüşlerini al ya.
Ölümlü dünya bir de nerede bulacağım beni?
De ki Ramazan tutanların hepsinin Ramazan'ı mutlu olsun. Evet, Allah kabul etsin.
Ha, aynen. Aynen.
He.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Oldu, oldu Sevim Bey.
Görüşürüz.
Hayırlı, hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Tamam. Bunu yolladı bir tarafı. Yolladı.
Herkese bol bol selamlar tabidir. Ben Efsane Petobanlı. Sevgilerimle İnegöl.
Şimdi aradım bana cevap vermedi ya.
Dağlarda kar var hele. Maşallah maşallah. Manzara güzel. Manzaraya karşı kendimi de alayım böyle. Hmm. Mevlana ya, Serhatçımısına geldim ama bakalım namaz kılacağız. Herkese bol bol selamlar tabidir.